Coin Akademi kanalına hoş geldiniz tekrardan. Akşam saatlerinde bir video daha yayınlamak istedim. Arkadaşlar Bitcoin'de dün sizlere ben sinyal vermiştim. Demiştim ki M A C D bakın dört saatlikte M A C D kolay kolay şaşmıyor demiştim. Hani her zaman neredeyse her zaman buradaki sinyaller tutuyor demiştim. Şu M A C D'yi gerçekten söylediklerime dikkatli dinleyin. Bakın buradaki şu düşüşü biz e, hep beraber buradaki düşüşü gördük. M A C D çünkü sat sinyali verdi bizlere. Şimdi düşen trende baktığımız zaman düşen trendimizin kırılımı nerede gerçekleşecek bizim? Epey var. Şuradaki öncelikle direncin kırılması lazım. Şunun rengini kırmızı yapalım ya da beyaz yapalım. Buradaki şu bizim düşen trendimizin kırılması için otuz altı bin dört yüz seviyesinin üstüne bir şekilde kendimizi atmamız lazım. Herhangi bir başka e, indikatörden şimdilik sinyal yok. Fakat e, B T C'nin kendini sıkı toparlaması burada e, şöyle baktığımız zaman bir yani görmek isteyen bir şeyler görüyor aslında. Burada bir omuzbaş, yani ters omuzbaş Tobo da görebilirsiniz. Fakat ben çok Tobo'ya şu anlık güvenmiyorum B T C'de. Şu anlık elimizde bizim bir bandımız var. Ne bandı? Zaten ekli Bollinger bandımız. Şimdi Bollinger bandına göre hareket edeceğiz. Bu sefer e, Bollinger bandından sinyal aldık. Ne sinyali? Alt bandı kestik. Bollinger alt bandını kesersek ne oluyordu arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz zaten otuz altı bin dört yüz seviyelerine tekabül ediyor. Buradaki üst banda yürüyorduk. Şu anda bir hafif geri çekime daha gelebilir. Dikkatli olmak lazım. Fakat ben Bollinger alt bandından aldığımız, aldığımız destekle tekrardan üst banda yürüyeceğimizi ve otuz altı bin dört yüz onu bir kırmaya çalışacağız. Bunun üstüne kırıp mumlar kapattığımız takdirde sonunda e, yaklaşık üç Haziran'dan beri, yani Haziran ayının başından beri gelen düşüş trendimizi e, yukarı yönlü kırmış olacağız ve buradan bir şeyler olacaksa olacak. B T C için en azından şimdilik böyle. Ben M A C D sinyallerini yakaladığım zaman videoda size bildiriyorum. Yorumlar kısmına istediğiniz coinleri bırakıp abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen aşağıda abone ol tuşuna tıklayarak en güncel videolardan haberdar olabilirsiniz. Çok sık video paylaşıyorum. Günde iki tane, bir sabah bir akşam olmak üzere kanalı e, takip ederseniz bu durumdan kazançlı çıkarsınız. Bu videodaki hiçbir şey aynı zamanda yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Bunu da söyleyelim. Şimdi evet bakın çizimleri kaldır. Bollinger'ı kapat. Şimdi biz burada ne gördük? Sizlere dedim ki buraya bir geri çekilme gelecek arkadaşlar dedim. Bunu da geçenki videoda söylemiştim. Şurada bizim bir e, çanağımız falan vardı. Çanağımız kırılmıştı ve kendini yukarı yönlü atmıştı. Şimdi B T C dominansı kırk dört nokta otuz civarlarına bir geriledi. Bundan sonra ne yapacak? Bundan sonra bakın M A C D, bunu da öngörmüştük. Bakın şu M A C D sinyali, şu M A C D sinyali arkadaşlar özellikle dört saatlik periyotlarda ve günlük periyotlarda çok güzel çalışan bir prensip. Bu düşüşü de öngörmüştük biz. Dominansın şöyle aşağı çekileceğini sizlere söylemiştim. Birazdan bunların e, altcoin'lere olan etkisine de bakarız beraber.
Şimdilik ben dominansta buradan bir destek alıp hala yukarı yönlü yürüme ihtimali var. Dikkatli olmamız gerekiyor. E, buradaki kırk dört otuz beş seviyesinin aşağısına düştüğü takdirde, aşağı kırdığı takdirde bizleri neresi bekliyor? Hemen önümüzde bir e, şu civarlarda kırk dört otuz iki seviyesi var. Yani buranın aşağısına mum kapatırsak dominans düşmeye başlar. Fakat bunun aşağısına mum kapatmamız lazım. Bunun aşağısına dört saatlik iki tane üç tane mum kapatırsak çok güzel olacaktır. kırk dört otuz beşin altına dikkatli olalım. Buradaki şu e, dirençten bahsediyorum. Daha sonrasında da kırk dört otuz iki yani öteki e, destek noktasına bunun altına kapatırsak mumları ve e, dominansımız bu şekilde ancak düşecektir. E, ben bir kötü bir senaryo görmüyorum. Dominans güzel gidiyor. Dominans aşağılara gitmesi güzel. Dediğim gibi eğer buradan dönerse fakat geri tekrardan aynı geldiği yere yukarı döner. Dikkatli olun. Dikkatli işlem açın. Ne diyorduk biz? Bu durumlarda böyle piyasanın e, düşüş odaklı veya e, belirsiz hani aniden yükselişlerin olduğu bir piyasada biz marjin işlemlerini çok yüksek kaldıraçlar kullanmıyorduk. Lütfen bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Hemen sıradan başlayalım. Ada coin'imizle başlayalım incelemeye. Şimdi bak, bak verdim sinyali arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakın. Yarın tekrar video çekeceğiz. Yarın bu videoyu açarım size. M A C D sinyal veriyor. Al sinyali veriyor. Ne demek oluyor bu? Hemen Bollinger'ımıza da bakalım. Bakın. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi kararı. Ben kimsenin kararına müdahil olmuyorum. Fakat bir orta banda yürüyüş geliyor. M A C D'den geliyor bak. bir elli bir seviyesine yürüyecek. Ada bugün yüksek ihtimalle bugün sular içerisinde bir elli bir seviyesine yürüyecek ve bunu kırmayı deneyecek. Bunun yukarısına kırdığı takdirde devam edecektir. Buradan az önce şurada olduğu gibi bakın şunu biraz çekeyim. M A C D'de burada al sinyali vermişiz ve şu kadar neredeyse hemen bakalım yüzde on ikilik bir artış göstermiş. Şimdi tekrar M A C D al veriyor bizlere. M A C D'nin al vermesi en az bir yüzde sekiz on kadar bir yükselmeye daha işaret ediyor olabilir. Ama dikkatli oluyoruz. Öteki indikatörlere de bakalım. Daha güzel bir senaryo. Burada çok fazla ben kısa vade e, işlem tavsiyeleri veriyorum arkadaşlar. İşlem tavsiyesi demeyelim de işte kısa vadede gelişecek olayları her gün videolarda aktarmaya çalışıyorum. Abone olarak güncel e, olarak takipte kalabilirsiniz kanalı. Bakın diyorum sizlere. M A C D kesiyor. M A C D kesmesi ne demek? Yukarı yönlü hareket edeceğiz. Sınırımız neresi? İlk periyot bir elli bir. bir elli birden geri dönüş olabilir. bir elli biri yukarı kırarsak o zaman gönül rahatlığıyla eski seviye, yani eskiyle kastım e, dünkü seviyelere, iki gün önceki seviyelere bir altmış iki seviyelerine e, gelebiliriz. Dediğim gibi Ada Coin'de şu anlık böyle bir senaryo, böyle bir sinyal yakaladık. Ada Coin'i kenara bırakalım ve Ripple'a geçelim.
Zaten dominansın aşağı düşmesi bu sinyallere sebep oldu. Benzer bir sinyal var ama bir dört saat ila sekiz saat sonrasında gerçekleşecek gibi gözüküyor. Ama gerçekleşmeyebilir. Daha kafasını tam yukarı kaldırmış değil. Aynı sinyali Ripple için de alabilirdik fakat şu anlık alamadık. Ama klasik bir hareket, Bollinger orta bandına bir yürüme bekliyoruz. Onun dışında sıfır seksen önemli bir destek arkadaşlar. Bu desteğin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Ben sizlere sekiz Haziran şu civarlarda, hatta sekiz Haziran değil yedi Haziran mıydı? Ya şu noktada ya bu noktada zaten aynı miktarda düşüş. Ben sizleri uyarmıştım. Demiştim ki o zamanlar da bir sinyaller almıştık. Dedim ki Ripple gidiyor. Şu desteği kırarsa aşağı doğru yürür. sıfır seksen hedef vermiştim. Tak diye hedef gerçekleşmiş. Açıp kanalı videoları tek tek oturup izleyebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi daha henüz gelmemiş sinyalimiz fakat Ripple'da bir sinyal geliyor gibi gözüküyor. Hemen trendimize bakalım. Trend kırılımı ne zaman gerçekleşecek? Bir de bir tık daha uzun vadeden konuşalım. Ta yukarılardan gelen bir düşüş trendimiz var bizim. Şöyle. Değil mi? Haksız mıyım? Haksız değilim. Şu anda böyle bir trendimiz var. Şimdi bu trendin yukarı kırılımı nasıl gerçekleşecek? Tabii ki destek direnç görevleriyle gerçekleşecek bu. Eğer aşağı yönlü hareket edersek sıfır seksen birden e, destek alacağız. sıfır seksenlerden destek alacağız ve bu destekle birlikte ancak yukarı yönlü buradaki alçalan trendimizi kıracağız. Arkadaşlar olumsuz bir haber olmadığı sürece çok yaklaştık. Pek çok coin'de çok yaklaştık. Ada için de aynısı geçerli. Sabahki çektiğim coin'ler için de videoları izlemişseniz pek çoğunda aynı olay geçerli. Trend kırılımları yaklaştı. Artık bu e, şuradaki bizim daralan üçgenimizin yukarı yönlü kırılımı gerçekleşmek üzere. Bir olumsuz haber olmadığı sürece piyasada dominans o des- belirlediğimiz destekten yukarı yönlü hareket etmediği sürece biz e, önümüzdeki birkaç gün içerisinde bu trendin kırılımıyla bir hafif yükseliş e, bekliyoruz. Ripple için de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir de sizler için özellikle e, benden çok istenen Matic. Matic'e bakalım. Benden çok istiyordunuz Matic. Bak sinyal yakaladık. Matic'te de sinyal yakaladık. Gördünüz mü? Bu nasıl bir, bu sinyal ne demek oluyor arkadaşlar? Şu mumu gördüğünüz yedi mumu var ya. Bunu yeşil bir şekilde yukarı yönlü kapatırsa e, M A C D al sinyali verecek. M A C D'nin al sinyali nasıldı? yüzde beş, yüzde on arası bir yükseliş demekti. Çoğunlukla, bakın dikkat çekiyorum bu noktaya. Çoğunlukla böyle hareket ediyor. Bizim e, Matic'te de düşen trendimiz var. Şuradan gelen bir düşen, hatta daha da ileriden gelen bir düşen trendimiz var aslında. Şöyle bir trend çizgisi çektiğimiz zaman bu düşüş trendinin de kırılımı yaklaşık olarak bizim direnç noktamız olan bir otuz üç seviyelerine tekabül ediyor. Bu bir otuz üç seviyelerine yavaş yavaş e, ilerleyerek bunu kıracaktır. M A C D'den aldığı sinyalle birlikte bir otuz üçün üstüne kırdığı takdirde ilerlemeye devam eder. Kıramazsa geriler. Nereye geriler? Hemen bakıyoruz. Şurada bir tane desteğimiz varmış. Buraya geriler. bir nokta on ikiye. Eğer e, bir otuz üçün üstüne kendini atmaya başaramazsa buraya gerileyecek. Dediğim gibi Matic'te de verdik arkadaşlar sinyalimizi. Yarınki abone olun, tamam mı? Bak bir günlük abone olun. Yarın sabahki videoyu izleyin. Bu söylediklerim gerçekleşmemiş olursa tamam diyeceğiz, yanılmışız. Demek ki M A C D çalışmıyormuş ama bakın her zaman çalışıyor yani. Bak al veriyor, hop yukarı. Burada sat veriyor, hop aşağı. M A C D dört saatlikte güzel çalışıyor arkadaşlar. Yani yüzde beşlik, yüzde dörtlük, yüzde üçlük, yüzde ikilik ufak karlar çıkartmak için dört saatlikte M A C D kullanabilirsiniz. Aynı zamanda günlük periyotta da baktığımız zaman günlükte e, M A C D sinyalleri daha seyrek geliyor. Daha seyrek geldiği için şu anda herhangi bir sinyal e, yok ve birazcık uzak sinyalde şu anda düşüş senaryosu günlük periyotta e, baktığımız zaman uzun vade, işte uzun vade demeyeyim de işte orta vade iki üç hafta içerisinde bir e, düşüş geliyor şu anda. Fakat dediğim gibi trendleri yukarı kırdığımız takdirde hiç sıkıntı olmayacaktır bu durum. Ee, iyi akşamlar hepinize, hoşça kalın. Abone olarak destek verebilir, kanala like atabilirsiniz. Şu videoyu bir likelayın. Ee, Coin Akademi ailesi olarak, aile demeyeyim de şimdi çok itici oluyor. Coin Akademi kanalı olarak hepimiz bir parçasıyız bu işin. Sizler de bir parçasısınız. Abone olarak aramızda yer alabilirsiniz. Verdiğimiz sinyallerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.